Gel, gel kuzum, gel. Heh. Hop, hoş geldin kuzum. Gel, gel buraya gel. Hadi, hadi aslan kuzum benim, bir yuvarlan sana. Sana mama vereceğim ben. Hadi aferin sana. Hadi bir yuvarlan kuzum. Hadi bir yuvarlan, mama vereceğim ben sana. Hadi kuzum. Hadi aferin. Hadi bir daha yuvarlan kuzum. Hadi kuzum, aferin sana bir de. Hadi bir daha yuvarlan kuzum. Hadi bir daha yuvarlan, mama vereceğim sana. Hadi aferin kuzum. Hadi mama vereyim mi ben sana? Koş, koş mama.